听好多遍，小情歌都没得我们甜，咖啡的加倍的甜甜圈，咖啡和快乐换你选。来在
Evet. İş yerimize doğru hareketimiz başladı. Şimdi aracımıza gideceğiz. Çalıştırıp biraz ısınmasını bekleyip iş yerine doğru hareket edeceğiz. Aracımız da karşıda uyuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Millet ön ön gider, düz gider. Ben geri geri başlıyorum. Evet, ilginç. Evet, kahvaltımızı yaptık. Yola çıktık. Arkadaşlar benim iş yerine varmam yarım saati buluyor. Evet, dükkanımıza geldik. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip açıyoruz. Bizi dükkanımızda karşılayanlar. Bunlar bekleyen cihazlar. Evet. İşte böyle. Kazan değişecek. Rezistans değişecek. Bu cihazımız hazır. Motor değişecek. Bakımları yapılacak. Hazır. Hazır. Evet. Hazır. Gitmesi gerekiyor. Hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu cihazımızda kaçak var. Güzel bir cihaz. Bunların hepsi bekliyor. Bu cihazımız hazır. Bu cihazımız da hazır. İşte böyle. Sırasıyla bekleyen cihazlar işte arkadaşlar. İşte bir günümüz böyle geçiyor. Cihazların bakımı, onarımı, tamiratıyla yoğun bir şekilde ilerliyoruz. Müşterimizin memnun olacağı şekilde, en güzel şekilde hizmet veriyoruz. Çünkü buzdolapları ve çamaşır makineleri gerçekten büyük ihtiyaç. Devrimizde artık insanlar eliyle çamaşır yıkayamıyor malum. Ve müstakil evlerimiz yok, kilerlerimiz yok. Özellikle dolaba çok ihtiyaç oluyor insanların. Bu şekilde en hızlı, en kaliteli ve en güvenli şekilde hizmet verip müşterilerimize cihazlarını teslim ediyoruz. Kısaca bir günümü anlattım. İzlediğiniz için teşekkürler.